The night beckons while you dream. A life now.
Babacım hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kaisa oynuyoruz ve efsane içerikli bir video ile sizlerle birlikteyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey anlatmak istiyorum sizlere. Diyorsunuz benim A D C ile işim yok. Hani bazı insanlar için söylüyorum bunu. Herkes için geçerli değil. Şimdi diyeceksin benim A D C ile işim yok, işte ben top oynuyorum, şunu oynuyorum, bunu oynuyorum. Ben sadece oyunda top lane ya da A D C vesaire için bunlardan bahsetmiyorum. Size oyun bilgisini aşılamaya çalışıyorum. Bu bir. İkincisi solo queue oynarsın, duo oynarsın, trio oynarsın ya da beş Q oynarsın. Sürekli o lane oynayacaksın diye bir şey yok. Geçeceksin, diğer lane'leri de trainlemek zorundasın ve ben de sana bu konuda A D C için yardımcı olmaya çalışacağım. Emin olun sizler bana bu konuda güvenebilirsiniz. Ben de size güvenebileceğimi düşünüyorum. O yüzden alttan like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Oyunumuz başladığına göre lane aşamasında ne yapmamız lazım? En geç lane'e otuz üçüncü saniyede gelmeniz lazım. Bunun için de maviye ya da işte red'e falan yardım ediyorsanız saniye yirmi dört, yirmi beş, maksimum yirmi altıda ayrılmanız lazım. Sonrasında arkadaşlar lane'e gelmezseniz minyon kaçıracaksınız. Lane'de üstünüz değil mi? Adamlardan matchup'ta üstünüz. Şu Seraphine vallahi çok güzel oynadı. Helal olsun demek istiyorum. Ayda yılda güzel bir tane support geldi ve ben de bunu onurlandırabilmek için video kaydını başlattım. Adamı dürteceksin. Nami oyna, aynı şekilde yapacaksın. Hep aynı yerlere de girme. Sağdan dene, soldan dene, ortadan dene, şuradan dene ama genellikle çalılardan denemen lazım. Bak adam çalıya giriyor, skillini atıyor. Adamın canını iyice azalttı. Ben de W atmaya çalışıyorum, Q atmaya çalışıyorum ama onun range'iyle, yani onun menziliyle benim mesafem arasında gerçekten çok fark var. Bu arada mesela ben range dedim, işte matchup dedim, onu dedim, bunu dedim. Bazı arkadaşlar yazıyor işte İngilizce konuşunca havalı falan olmuyorsun. Sen evrensel bir oyun oynuyorsun. Bak kardeşim bu tür yorumlar yapmayın. Yemin ediyorum bu tür yorumlar yapmayın ya. Gerçekten böyle bir bakıyorum. Hani hangi kafayla yazdıklarını düşünüyorum. Ben mesela İngilizce konuşunca ya da işte Fransızca, Almanca vesaire gibi dilleri konuşunca havalı olmak için mi konuşuyorum ya da kendime bir şey katabilmek için konuşuyor olamaz mıyım? Ben mesela yabancılarla oynuyorum. Adama ne diyeceğim? Menzil mi diyeceğim? Bu yüzden de sizlere elimden geldiğince hem İngilizce terimlerin olsun hem de Türkçe mealleriyle birlikte olsun bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani sizler şöyle düşünün. Bir tane daha terim bilsen sana bir zararı olacak mı? Ama sana çok fazla yararı olabilir.
Yani beğenmiyorsan dislike atabilirsin. Seni burada kimse zorla tutmuyor kardeşim. Çıkabilirsin. Biz bin dört yüz elli üç yılından beri bu şekilde oyunumuzu oynamaya çalışıyoruz. Beğenmiyorsanız okey, sıkıntı yok. Beni beğenmek zorunda değilsiniz. Altta dislike tuşu var. Altta exit tuşu var. Bas çık yani, hiç sıkıntı yok. Scely'yi mi izliyorsun? Bambi Baba'yı mı izliyorsun? Kimi izliyorsan izle. Pek umurumda değil yani insanların neler yaptığı. Neyse biz videomuza tekrardan geri dönelim isterseniz. Bu arada aklımdayken şuna da değineyim. Mesela ben şu an sohbet muhabbet ediyorum ya. Geçeceksin, her zaman ekrana bakacaksın. Gözlerini kapatıp böyle oyuna falan girme babacım. Sonrasında sıkıntı olur. Mesela burada lane aşamasında olan şeyleri de görüyorsunuz. Mesela ben her zaman sesli bir şekilde dile getirmiyorum ama oyun esnasında o şey olmuştur. Geçeceksin bunlara bir bakacaksın, gözlemleyeceksin. Bu çocuk nerede ne yapıyor? Nerede nasıl pozisyon alıyor? Bunlar gerçekten önemli olan şeyler. Ben de bunlara çalışıyorum zaten. Pozisyon gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi. Hatta ben dedim ya, A D C'nin işte zorluğu var, işte support'un zorluğu var, her lane'in zorluğu var arkadaşlar. Hani ben söyleyince support'ta kolay dedi işte şöyle böyle demeyin. Ama A D C'nin alması gereken pozisyon gerçekten kolay değil. İstiyorsanız kolay diyorsanız geçin oynayın. Bütün fokuslar üstünüzdeyken hayatta kalabilmek gerçekten çok sıkıntı. Bu yüzden her oyuncu buna çalışıyor. Burada adam beni, e, tuttu ama belki baitlemiş olabilirim ama baitlememiş de olabilirim yani. O anki düşüncem nasıldı bilmiyorum ama atmış olduğum fokusa baksanıza. Alistar'a vurmak yerine Miss Fortune'a vuruyorum. Zaten ultisi bana da vurmuyor. Vursa bile flash'ı atar çıkarım yani o ultisinden, sıkıntı olmazdı. Bu arada lane'de üstün çıkmak gerçekten çok önemli. Özellikle rakibi kestiysen, flash'ını aldıysan iki sıfır önde olabiliyorsun. Birinci sıfırımız nerede biliyor musunuz? Şimdi adamın flash'ını almışsındır ya da adamı kesmişsindir. Adamlara karşı agresif yapabiliyorsun. Minyonları freezeleyebiliyorsun, yani minyonları dondurabiliyorsun. Bu bir. İkincisi, adamlar ejder fight'ında senden daha güçsüz. Yani sen adamlara daha fazla damage atacaksın. Adamlar senin kadar vuramayacak. E al sana ikinci sıfırında burada. E daha ne istiyorsunuz? Zaten adamlar diyor bot lane'deki adamlar kastı. Hemen ejder alalım. Hemen şunu yapalım, bunu yapalım, kule açalım. E tabi bazı oyuncular var. O ejdere gelmiyor ya. Adam alev ejderine gelmiyor bildiğin. Maviyi mi kesiyor, red'i mi kesiyor, mangal mı yapıyor çalıda bilmiyorum ama adamlar bildiğin gelmiyor arkadaşlar. O oyunlarda diyeceksin Allah sizin belanızı versin. Alt F dört çekin, F F verelim çıkalım. <laughs> F F vermeyebilirsiniz çünkü alev ejderini alan oyun kazanmıyor. Yani alev ejderini aldıktan sonra daha üstün bir konuma geçebiliyorsun ama oyun kazanmıyorsun. Yani şöyle düşünün, alev ejderini aldığınız kaç maçı kaybettiniz? Ben size öyle maçlar sunabilirim. Hatta E S L'de bile üç dört tane ejderle oyun kaybediliyor. Neden? Şimdi arkadaşlar pozisyon almazsanız eğer adamlar da isterse elli tane ejder olsun, elli tane baron olsun. O yüzden pozisyonunuzu güzel bir şekilde almanız lazım. Düşün, Malphite, Kennen ultisi var, bir de Orianna var.
Bu adamlar üçünü aynı anda atsa seni yok edemez mi? Bence eder. Bence eder. Tabi daha zor eder ama eder mi? Eder yani. Bir anda adamlar seni yok edebilir. Bu yüzden dikkatli olman lazım. Bu arada pozisyon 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 diyorum. Size şöyle mantıklı güzel bir video çekeceğim. Birincisi nasıl olacak biliyor musunuz? İyi nasıl pozisyon alınabilir? İkincisi kötü nasıl pozisyon alınabilir? Birincisinde iyi oynadığım bir maçı sizlere sunacağım. O maçı anlatmaya çalışacağım. Diğerinde de gene kendim alacağım ama kötü oynadığım bir maçı göstereceğim size. Kötü oynadığım bir maçta büyük ihtimalle kötü bir pozisyon <laughs> almışımdır. Maymun gibi oynamışımdır yani. Size bunları sunacağım arkadaşlar. Bakalım gerçekten kaliteli bir video olacak diye düşünüyorum. Diğeri de şöyle bir video olacak. Mesela e, bana diyorsunuz mid videosu atar mısın, işte mid oynar mısın, şunu oynar mısın? Mid oynayamam arkadaşlar. Benim main'im A D C, o yüzden A D C oynamaya çalışıyorum ama sizlere şöyle güzel bir e, duyurum olacak. Mesela Gürkan Katarina oynarken ya da Ziggs oynuyordur ya da Orianna falan oynuyordur. Genellikle Katarina oynuyor şu an sıralamaya kastığından dolayı. Geçeceğim, o maçın analizini yapacağım. Sadece bunu mid içinde yapmayız. Mesela güzel bir tane support gelir, işte jungle gelir, bu adam nasıl oynuyor buna bir bakarız isterseniz. Yorumları belirtirseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü istiyor musunuz istemiyor musunuz, ben müneccim değilim sonuçta. İstiyorsanız çekeriz, istemiyorsanız gene de çekeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok, içerik içeriktir yani sonuçta. Bu arada üç bin gold'um oldu. Neden duruyorum şu an bilmiyorum ama bir tane daha lane geldi. Aç gözlü bir köpeğim. Hav hav deriz. Sıkıntı yok. Bu lane'i de aldık o yüzden arkadaşlar. Mahvolmuş gerçekten önemli. Bu arada farkındaysanız lane ittikten sonra alamete saldıralım diyorum. Artık yukarıda üstünlüğümüzü kurduk. Sonrasında diyorum ki kardeşim gelin alameti de alalım. Alamet tarafındaki koridorları da düşürelim. Nasıl? iki yüz iki yüz yılan. Vallahi yılan. Bu arada rank kasma rehberleri falan gelecek. Fazlasıyla gelecek ama bu aralar ben de kasamıyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda Zümrüt ikideyim şu an. Diamond başladık. Diamond'dan Diamond üçe doğru çıktık. Sonrasında takıma yemin ediyorum orangutanlar bir gelmeye bir başladı. Allah! Yemin ediyorum Diamond dörde düştük. Diamond dörtten ondan sonra Zümrüt bire, Zümrüt birden Zümrüt ikiye, şu anda Zümrüt biriz arkadaşlar tekrardan. Yavaş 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 kasmaya çalışıyoruz böyle keyfime göre. Bakıyorum takım mal F F ver kardeşim. Solo queue giriyorum zaten. Solo queue'larımız lost. Duo girdiğimiz oyunlar win. Yani duo'da daha ciddi oynuyorum Gürkan sayesinde. Gürkan kardeşim böyle bir diyor bana, kardeşim doğru düzgün oyna da iki bin alalım. Ondan sonra bir hard mode açıyorum. Şimalette'yi çağırıyorum. Win. Sonrasında solo queue'ya giriyorum. Şimalette falan da gelmiyor arkadaşlar. dört tane maymunla oyun oynamaya çalışıyorum. E tabi ister istemez sinirlerimiz de bozuluyor. Bir anda F F'i veriyoruz. İlk ejder fight'ında ejderi kaybet ver.
Vallahi veriyoruz. Rakip de şu an teslim olu bir bastı. Şaşırdık mı? Hayır. Dakika beşte tak diye veriyorsunuz arkadaşlar F F'i. Keyfinize bakıyorsunuz vallahi ya. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alttan like atıp abone olursanız, bir de Discord sunucumuza gelirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Diğer videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.